Merhabalar arkadaşlar, İğne Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel renklerden ve güzel yazmadan çok güzel bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zili aktif ederseniz paylaşmış olduğum bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Emeğime destek olarak da beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeseniz çok çok sevinirim. Evet, hemen sizlere iplerimi ve yazmamı tanıtarak başlayayım. 3 rengim var. Yeşil, pembe, altın başak 50 numara, mavi, suni ipek, yazmam desenli, markası Cenk. Evet, hemen sizlere yazmamı açıp göstereyim. Sonrasında modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Evet, yazmamın bu şekilde desenlerini şöyle sizlere detaylı bir şekilde açıp gösterdim. Yorumlar kısmına lütfen yazmalarınızı açar mısınız diye yorumlar geliyor. Yazmam bu şekilde arkadaşlar. Hemen markasını da sizlere göstereyim. Cenk. Evet, modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Evet, modelimizin ara kısmını bu şekilde süsleyeceğiz. Zürafalarımı da önceden yapmıştım. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek birinci zürafamıza inerek başlayalım. Arada 1-2 tane zürafa bırakıyoruz. Bir iniş zürafamız, 2, üçüncü zürafayı modelin ara kısmını kurmak için kullanacağız. Hemen zürafamın içine geri batıyorum. Zürafamın içine yine batarak önce bir pırpır yapıyorum. Tekrar zürafamın içine batarak bir pırpır daha yapıyorum. Pırpırımın başına batıyorum. Zürafamın içine iniyorum. İnerken ipimizi biraz bol bırakalım. Şöyle. Bu şekilde. Tekrar zürafamızın içine batarak bir tane daha pırpır yapalım. Ara kısmına bu şekilde süsleyeceğiz. Hemen modelimizin arasında 5 tane boş zürafa yapalım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Modelimizin alt kısmını kuracağız. Arada 1-2 tane boş zürafa bırakıyorum. 3. zürafama batarak burada bir yuva oluşturuyorum. Şöyle iyice ayarlayalım. Bu şekilde bir yuva oluşturdum. Yuvamın içine batarak başına geri döneceğim. Boş düğüm oldu. Tekrarlıyoruz.
En aşağıya bu şekilde indim. Şimdi yuvamın içine batarak önce bir tane bu boyutta pırpır yapacağım. Şöyle tekrar aynı boyutta bir pırpır daha yapalım. Pırpırımın başına batıyorum. Şöyle tekrar pırpırımın içine batarak tepede bir pırpır yapıyorum. Yuvamın içine iniyorum. Bu şekilde ayarladıktan sonra tekrar yuvamın içine batarak yine bir pırpır yapıyorum. Bu şekilde. Hemen bir tane pırpır daha yapıyorum aynı boyutta. Pırpırımın başına batıyorum. Pırpırımın içine batarak tepede bir pırpır yapıyorum. Tekrar pırpırımın başına batıyorum. Tekrar pırpırımın içine batarak yine tepede bir pırpır yapıyorum. Bu şekilde. Hemen birinci pırpırıma inerek şöyle batarak inişimi sallıyorum. Hemen yuvamın içine iniyorum. Bu şekilde ikinci dalımızı da yaptık. Tekrar yuvamın içine batarak yine bir pırpır yapıyorum. Bu şekilde. Yine bir tane pırpır daha yapıyorum aynı boyutta. Pırpırımın başına batıyorum. Pırpırımın içine batarak tepede bir pırpır daha yapıyorum. Yuvamın içine iniyorum. Şöyle tekrar yuvamın içine batarak yeni bir tane pırpır yapıyorum. Modelimizin alt kısmı bu şekilde olacak. Şimdi birinci zürafama batarak aşağıya iniyorum. Yine arada 5 tane boş zürafa bırakacağım.
3, 4 ve 5. 5 tane boş zürafa. Bu biraz büyük olmuş. Bıraktıktan sonra şöyle 6.yı ara kısmı için kullanacağız. 6. zürafamı yaptım. Zürafamın içine batıyorum. Şöyle başına döneceğim. Zürafamın içine batarak önce bir pırpır yapıyorum. İlk yapmış olduğumuz ara kısmını oluşturuyoruz tekrar. Tekrar bir tane pırpır daha yapıyorum. Pırpırımın içine batarak tepeye çıkıyorum. Tekrar pırpırımın içine batıyorum. Pardon, içine batmayacaktık. Yuvamızın içine inecektik. Evet, tepeye battım ve tekrar yuvamın içine aşağıya iniyorum. İnerken biraz ipimizi bol bırakalım. Tekrar bir tane pırpır daha yapıyorum. Ara kısmını da bu şekilde süsleyeceğiz. Hemen ben birkaç tane daha yapıp gülüm için ipimi takıp geleceğim. Evet, öncelikle yazmamızın alt kısmını bu şekilde yapıp bitiriyoruz. Tabii ben model çıkardığım için 3 tane süsleme yaptım. Sizler dilediğiniz kadar yapabilirsiniz. Bakın çok güzel, ütü bile gerektirmeyen modeller oluyor. Hemen mavi ipimi taktım. Şöyle birinci pırpırımı atlıyorum. İkinci pırpırın tepedeki, ikinci dalımın tepedeki pırpırına batarak şöyle iki düğümle burayı sabitleyeceğim. Bu şekilde. Hemen biraz böyle aşağı indireceğim iğne yardımıyla. Evet, bu şekilde biraz indirdim. Hemen şöyle pırpırımın içine batarak burada önce bir şu boyutta pırpır yapıyorum. Şöyle tekrar pırpırımın başına batarak yukarı çıkıyorum. Böyle tekrar yeşil pırpırımın içine aşağı iniyorum. İnerken ipimizi biraz bol bırakalım. Tekrar pırpırımın içine batıyorum. Bir pırpır yapıyorum. Biraz küçülteceğim. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Tekrar yuvamın içine iniyorum. İnerken ipimizi biraz bol bırakalım. Eşit olmalarına dikkat edelim.
Yine bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Yuvamın içine iniyorum. İnerken bol bırakalım ipimizi. Şöyle biraz sola doğru kaydıralım. Tekrarlıyoruz. Bir tane pırpır yaptım. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Yuvamın içine iniyorum. Tekrarlayalım. Bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine çıkıyorum. Yapmış olduğum ip bu arada suni ipek, çok güzel ipler. Sadece tek eksikleri parlak olmamaları. Evet, bu şekilde 5 taneye tamamladık. 1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde 5 tane olacak. Şuraya da farklı renk yapacağım. Büyük dalımıza, ortadaki dalımıza. Buraya da mavi geçeceğim. Ve son haliyle fiyat bilgisiyle hemen geleceğim. Evet, ben bu şekilde modelimi bitirdim. Bakın gerçekten de çok çok tatlı, çok güzel oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Yazmasına, yemenisine çok yakıştığını düşünüyorum. Hemen sizlere fiyat bilgisi vereyim. Bunu ortalama 55-60 TL'ye yapılabilir diye düşünüyorum. Tabii bu benim nacizane fikrim. Sizler dilediğiniz fiyatlarda yapıp yaptırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. İğne iğne işliyorum. İğne ile kuyu kazıyorum. Bir beğeniyi ücretsiz bir şekilde abone olmayı lütfen bizleri çok görmeyin. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum şimdiden. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.